Bir varmış, bir yokmuş. Kocaman, yemyeşil bir ormanda yaşayan üç yakın arkadaş varmış: Minik Tavşan, Cesur Kaplumbağa ve Zıp Zıp Keçi. Bu üç arkadaş her gün birlikte oyunlar oynar, ormanda yeni şeyler keşfetmek için maceralara çıkarlarmış. Bir sabah minik tavşan, arkadaşlarına heyecanla koşarak gelmiş. "Arkadaşlar, ormanın derinliklerinde ışıldayan bir çiçek varmış. Hadi onu bulalım," demiş. Cesur Kaplumbağa, ağır ama kararlı adımlarıyla başını sallamış. "Harika bir fikir ama ormanda dikkatli olmalıyız. Kim bilir, nasıl engellerle karşılaşacağız." Zıp Zıp Keçi ise zıplamaya başlamış. "Ben her yere sıçrarım, hiçbir engel beni durduramaz," diye sevinçle bağırmış. Üç arkadaş, yanlarına biraz yiyecek alarak ormanın derinliklerine doğru yürümeye başlamışlar. Yolda geniş bir dereyle karşılaşmışlar. Minik tavşan biraz çekinmiş çünkü suyu pek sevmezmiş. Ancak cesur kaplumbağa sırtındaki kabuğa tavşanı bindirmiş ve yavaşça dereyi geçmişler. Zıp Zıp Keçi ise suyun üzerinden zıplayarak karşı tarafa geçmiş. Yürümeye devam ederken çalıların arkasında bir ses duymuşlar. Ses bir baykuşa aitmiş ve baykuş onlara şöyle demiş: "Işıldayan çiçeği bulmak için ormanın en sessiz köşesine gitmelisiniz. Oraya vardığınızda göreceksiniz." Bu sırada minik tavşan çok heyecanlanmış ama baykuşa teşekkür etmeyi unutmamışlar. Baykuşun dediği yere doğru yola devam etmişler. Sonunda ışıldayan çiçeği bulduklarında gözlerine inanamamışlar. Çiçek gerçekten de parlıyor, etrafına güzel bir ışık yayıyormuş. Üç arkadaş bu anı hep hatırlayacaklarına karar vermişler ve geri dönerken birbirlerine şu sözleri vermişler: "Birlikte olduğumuz sürece her macera daha da güzelleşir." Böylece minik tavşan, cesur kaplumbağa ve Zıp Zıp Keçi her zaman birlikte maceraya çıkmışlar, ormanın sırlarını keşfetmeye devam etmişler ve ormanın tüm canlıları onların dostluk hikayesini duymuş.